Buyurun Sayın Yarkadaş.
Sayın Bakan her zaman olduğu gibi çok konuştu ama hiçbir şey söylemedi. Zaten bir şey söylemesini de beklemiyorduk. Çünkü söyleyebilecek bir şeyi yok. Şimdi Sayın Bakan susacak, Mehmet Emin Pencavini'yi dinleyecek ve A K P'nin teröre nasıl yardım ve yataklık yaptığını, nasıl P K K ile işbirliği yaptığını hep birlikte siz de öğreneceksiniz.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Bakın ne diyor Iraklı Pencavini? Diyor ki Kandil'e MİT'in helikopterini götürdüm. Oradan P K K'lı bir yöneticiyi MİT'in denetiminde Oslo'ya taşıdım. Talabani'nin talimatıyla bunları yaptık. Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül de yaptığımız tüm görüşmeleri kameradan izledi. Ne diyor? Aynı helikopter daha sonra P K K'lıları geri bıraktı. P K K'lıların tamamına af getirecektik. Öcalan'ı da Mandela gibi evine götürecektik. Evinde gazeteciler, siyasetçiler, sanatçılar ziyaret edecekti diyor. P K K'lı yetmiş kişiye de Türkiye Cumhuriyeti Devleti maaş bağlayacaktı. Yani Sayın Bakan P K K'lılara maaş verip onları helikopterle dolaştırıp P K K'ya yardım ve yataklık yapacaktı. Bitiyor mu? Bitmiyor. Sayın Bakan'ın üyesi olduğu hükümet Emre Taner'e, MİT müsteşarına bu işle ilgilen diyor ve Emre Taner Mehmet Emin Pencevani'ye diyor ki eğer ben bu işi çözemezsem silahı alır P K K ile birlikte dağa çıkarım diyor. İşte A K P teröre ilişkin bugün soruların cevaplarını bekledik. Bakan bu soruların cevaplarını veremez. Neden veremez? Çünkü on Ekim katliamı, Ankara katliamı, Suruç katliamı hepimizin gözlerinin önünde yaşandı ve Sayın Bakan istifa etmemek için hala Sayın Genel Başkanımızın bir sözü üzerinden kendine meşruiyet yaratmaya çalışıyor. Sayın Bakan, kaç kişinin ölmesi gerekir sizin onurlu bir şekilde istifa etmeniz için? Daha kaç katliam bekleyeceksiniz? Kaç annenin gözyaşları akacak bu ülkede? Lütfen onurunuzla artık istifa edin ve bu ülkede kanın dökülmesinden vazgeçin.
Sayın Yarkadaş, süreniz bitti Sayın Yarkadaş. Sayın Yarkadaş. Sayın Yarkadaş, konuşma süreniz bitti.